Herkese de sorabilirsiniz. Ben herkese de yardımcı oluyorum, tamam mı?
Ya okumuş bir insan, okumak bir insan.
Olay Gaziantep'in Şehit Kamil ilçesi Göllüce Mahallesi Yedinoğlu Aile Sağlığı Merkezi'nde meydana geldi. İddiaya göre A H T isimli şahıs aile hekimi Doktor Kamile Berfin Çevik'e babası adına ilaç yazdırmaya geldi. Doktor Çevik başkası adına ilaç yazamayacağını söyleyerek talebi reddetmesi üzerine A H T isimli şahsın fiziksel ve sözlü saldırısına uğradı. Olay anları ve yaşanan panikse cep telefonu kamerasına yansıdı. Görüntülerde şüpheli şahsın doktora küfürler savurması ve doktorun da hemen polise haber verin demesi de dikkat çekti.
Herkese de sorabilirsiniz. Ben herkese de yardımcı oluyorum, tamam mı?
Ya okumuş bir insan, okumak bir insan bir şey yapmam.
Bunu bir okumuşum diye ben her şeyi çekeceğim diye bir şey yok beyefendi, tamam mı?
Şimdi aile hekimi burası bir. Benimki burası iki.
Tamam, ha siz şu an babanıza ilaç yazdırmak için bu şeyi yapıyorsunuz.
Hı.
Ben de yazmıyorum, tamam mı?
Ne yapıyor? Hocam ben daha önce bir sefer yanınıza geldim bak.
Tamam beyefendi, şimdi gider misiniz lütfen?
Ben bana böyle acı lan! Bana bana
Olay sonrası başlatılan soruşturma çerçevesinde saldırgan şahıs gözaltına alındı. Gözaltına alınan şahsın bir okulda ücretli öğretmen olarak görev yaptığı öğrenildi. Olay sonrası İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından görevine son verilen şüpheli şahıs, emniyette tamamlanan işlemlerinin ardından adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Konuyla ilgili Gaziantep Valiliği ise şahsın ücretli öğretmenlik yaptığı anlaşılması üzerine İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz tarafından inceleme ve soruşturma süreci başlatılmış ve bugün itibarıyla görevine son verilmiştir. A H T isimli şahıs adli kontrol şartıyla serbest bırakılmıştır şeklinde açıklamada bulundu.